Merhaba sevgili yarışseverler. 16 Mart Kocaeli programıyla karşınızdayım. Bugün sizlere yarış analizlerini, iki günlük yarış sonuçları üzerinde analizlerini vereceğim. Sonrasında Kocaeli programlarını, evveliyatında da sitemizdeki hizmetler hakkında biraz bilgi vereceğim ve sizlerin bazıları bizim analizlerimizden çok faydalandığını zaten bugün yine ispatladılar. Ama bazıları sadece sonuç odaklı bir tane atımız, yani 5 ayakta birinci atımız geliyor ve bir ayakta atımız gelmediği zaman eleştiriye başlıyor. Bunun ne kadar yanlış bir şey olduğunu, verdiğimiz hizmetlerin bedeli oranında ne kadar önemli olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Sizler de takdir tasarruf sizlerin, sizler de kendiniz bir <clears throat> değerlendirme yapacaksınız. Evet, sitemizi açtık arkadaşlar. Bir kere sitemizde şöyle bir hizmet getirdik. Soldan sağa gördüğünüz üzere bir kayan yazı var. Kırmızı ekran. Ki dün Adana'da 3. ayakta aynı bu şekilde biraz aşağıdaydı kayan yazı ama ortaya aldık. Yazılımcı arkadaşlarımız yaptı. Son dakika duyumuyla 6 numaralı safkanı, Ayhan Kurşun'un bindiği safkanı ekleyerek küçük bir kurguyla birçok arkadaşımıza yani isabet sağladık. Az verdi altılı ama birazdan sonuçlar üzerinden de konuşacağız. Birkaç tane cazip atımız fotoda kaybetti. Onun dışında bizler ne yapıyoruz? Sizlere ne veriyoruz? <clears throat> Sizler kaç para veriyorsunuz ve bunun karşılığını alıyor musunuz, alamıyor musunuz? Bunu bir irdeleyeceğiz. Evet, bugün mesela Urfa'yı saymıyorum. Bazı ayaklarda çok at yazdık, favori geldi. Az at yazdığımız yerde sürpriz geldi. Urfa'da zaten çoğu zaman sonuç almak zordur ve üyelerimize biz uyarıda bulunuyoruz. Bütçesi küçük olan arkadaşlarımız Urfa gibi yerlerden uzak durmalıdır diye çok hani nadiren de olsun, nadiren derken çok sayıda Urfa, Elazığ'da bulduk ama atların yaşlı olması, sakat olması, ihtimallerin çok olması sebebiyle gerçekten sağlam bir bankonun da yani bulmanın da zor olduğu programlar Doğu illeri. Dolayısıyla biraz böyle bakmalısınız. O yüzden Urfa üzerinde fazla konuşmayacağım ama bakalım Bursa üzerinde. Bakın Bursa'da bugün birçok üyemiz altılı ganyanı çok kolay bir şekilde buldu. Ben yorumları sizlere de tek tek anlatacağım. Bakalım bu yorumlar başarılı mı başarılı değil mi? Altılı Ganyan'ın ilk ayağında Violent King'i pedigrisiyle ses kaydında da bakın burada ses kaydı var. Bu da size bir hizmettir. Atlar üzerinde vurgu yapıyoruz, anlatıyoruz ve birinci at olarak önerdik. Ve üçüncü sırada 7 numaralı Safkan kazanmış olsa belki çok daha güzel bir ikramiye alacaktık. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında İşte burada da yazdık. Atlar çıkınca ikinci ayakta güncelleme yaptığımızı söyledik ama bu koşunun zor bir koşu olduğunu söyledik ve bu koşuda at ayırmadık. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında bugün iki tane bankomuz olduğunu söyledik. Bunlardan bir tanesinin adamım olduğunu, İzmir'de mesafede 2.20'lik derecesiyle Aydur'un kardeşi bu safkanın kazanma ihtimali çok yüksek gördüğümüz, rakiplerinde Kızılçı ve Tumbul Hüseyin'i olduğunu, bir ihtimalde Çay Kralı, Ahmi'nin kardeşi Çay Kralı'nın bu aralar kıpırdamaya başladığını sizlere söyledik. Ben adamım ve 5. ayaktaki 4 numaralı safkan üzerine ikisinden birini kalemi kırabilirsiniz ama ben adamımın Bursa'da koşması sebebiyle 5. ayağı biraz daha sağlam gördüğümü söyledim ama birazdan kurguda da göstereceğim. İşte buranın ikilisini de sizlere önerdik. Yine Ünlüoğlu yarış çok hızlı gideceği için de zor bir yarış olduğunu söyledik. Kazanan atlar çatımızda zaten vardı. Ben Telmi Boy'un gidişatı da anlatarak kazanma ihtimalini yüksek gördüğümü belirttim. Sonrasında Denizli ve 1 numaralı Safkan zaten plas atlardan biriydi. Ve Altılı Ganyan'ın son ayağında da Keviri, o belki de programı 700 lira verdiren, belki de tek at olan Keviri sizlere birinci at olarak önerdik arkadaşlar. Ve Altılı Ganyan'da kurgumuz şu şekildeydi. Yani 3. ayağa 1 numarayı tek atan arkadaşlarımız Altılı Ganyan'ı çok kolay bir şekilde buldular. Yani biz hasbelkader bir tane kurgu veriyoruz arkadaşlar. İşte dün bankolarımız geldi. Bugün bir tanesi gelmedi. Farklı farklı kombinasyonlar yapmanız gerektiğini her zaman söylüyoruz. Bugün çok başarısız olduğumuzu düşünmüyoruz. Çünkü neredeyse bütün atlar ve cazip atlar birinci ve ikinci sıralarda verildi. Düne geçelim arkadaşlar. Dün Adana tahminlerine bakalım. Evet, Adana'da da hemen hızlı hızlı geçeceğim. Fazla vaktinizi almayacağım. Birinci koşuda King Arben 14 lira ganyanla 4'lü ganyanda birçok arkadaşımıza kazandırdı. Yener Sultan'ı yine bankomuzdu plase ayağında. Sonrasında altılı ganyanın ilk ayağında 5 numaralı safkanı 3. sıradan, ekürleri 3. sıradan önerdik. İşte ikinci ayakta ben Demir Dalga'yı bir adım önde tuttuğumu söyledim ama yarışın favorisi kazandı ve Demir Dalga fotoda kaybetti. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında işte Oğlum Burak son dakika duyumumuzda normalde 3-6 geçiyorduk ama Oğlum Burak'ı da yazdık ve çatıda sadece 3 at bıraktık. Vahşi kızı ya kimseyi yanına sokmadan kazanır dedik. Tabela ayağında da Vayo Pride ve Bay Emre arasında bir yarış olduğunu söyledik. Son ayakta da 2. 3. sırada önerdiğimiz Perikles kazandı ve altılı ganyanı çok kolay bir şekilde ama para vermedi. İşte ikinci ayak favori geldi. Yıkılsa 2 numara kazansa belki 1000-1500 verecek. Yani kimse bize Birkaç gündür özellikle başarısız olduğumuzu söyleyemez. Bunlara önemli olan bakış açısıdır arkadaşlar. Şunu unutmayınız, sizler bir bülten parası bile vermiyorsunuz. Bugün bir gazete bülten alsanız arkadaşlar 75 lira tutuyor ve biz sizlere 65 lira karşılığında ve birçok doğu illeri dahil olmak üzere ve gecenin 9'unda 10'unda veriyoruz arkadaşlar yorumları. Siz değerli üyelerimiz, siz değerli yarışseverler evlerinizde bizim bilgilerimiz, analizlerimiz ışığında derslerinize çalışasınız diye biz diğer gruplar gibi yarıştan 1 saat 2 saat önce AGF atlarına bakıp da sizlere yorum vermiyoruz. Yani bunların kıymetini bence bilmelisiniz. Ha, at yarışı at yarışıdır. Dönem dönem takılırız, dönem dönem başarısız olabiliriz. Her programda bankomuz gelmeyebilir, başarılı olamayabiliriz. Ama sizler de görüyorsunuz bugünkü, dünkü oyunlar, yani daha önce sizlere buldurduğumuz büyük ikramiyeler, birçok ikramiyeler buldurduk arkadaşlar. Ama sizlere verdiğimiz hizmetin ve çok uygun ve çok yerinde olduğunu düşünüyorum. İşte her koşuya biz sizlere öneri yapıyoruz ama sizler her koşuya oyun oynamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle bir örnek de vereyim. İşte dünkü İzmir, evet, İzmir altılımızı açalım. İşte İzmir'in ilk ayağında sizlere Kammantay, Kenanlı ve Salih Dayı dedim ve sizlere kombine ikili önerdik arkadaşlar. İşte bazı koşullarda hedef yapabilirsiniz. Cazipse önerdiğimiz oyun bu safkanlar üzerine kombine ikili oynayabilirsiniz. İşte bu ikili 36 lira verdi. Sonrasında Altılı Ganyan'ın ikinci ayında Turgut Lefesi, Hikmetan önerdiğimiz safkanlardı. Çatalkaya yine Black Ball önerdiğimiz safkanlardı. Akrem günün bankosuydu. İşte Vasem, Cevahir Tay birinci atımızda ama fotoda kaybetti. Vasem'in öne gitmemesi ve bir safkanın son anda çıkması sebebiyle bu ayaktan yattık. Yine Maiden'larda önerdiğimiz bütün safkanlar arkadaşlar zor koşu olduğunu söyledik. Tamam, belki kızıyorsunuz. 8-10 tane atta kazanan atı bulamadık ama önerdiğimiz çatı atları ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci oldu arkadaşlar. Zaten 1300 mesafeli sezon başı olan çim koşuları gerçekten oldukça zordur. Sonrasında Kuzey Yağmurunu ben pist eğer kurursa birinci olabilir, kazanabilir dedim ama pist suluydu ve nemliydi. Zaten kuru soğan rakiplerinden biri kazandı. Ayrıyeten ben YouTube'da da paylaştım. Kuru soğanın sahibi şöyle bir açıklama yaptı. Benim gerçekten çok ağrıma gitti ve o tweet'i de paylaştım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Kuru soğanın ismini İzmir Marşı koymak istemişler ama yobaz kafalar, bağnaz kafalar bu atın ismini kabul etmemişler, İzmir Marşı'nı, ve onlar da protesto olsun diye kuru soğan koymuşlar. Gerçekten atın sahibini yürekten tebrik ediyorum. Yolu açık olsun. Çok iyi bir galibiyetle Ege derbisini kazanarak Kariyerine çok güzel bir birincilik kazandırdı ve ahırına da ve kendi ekürüsüne. Sonrasında Melinam anlattık. Lozan'ın kardeşi çatı içerisinde vardı. 5. ayakta Dream Soldier'ı ikilisiyle birlikte sizlere armağan ettik. İşte yani bazen diyorsunuz ama bankolarınız gelmiyor. İşte Akrem, işte Dream Soldier, işte bugünkü Bursa'dan iki taneden bir tanesi geldi. Dünkü Adana, sonrasında son ayakta yine önerdiğimiz safkanlar. Bu yarış bir daha koşulsun. İnanın birincisi değişir. Öyle bir yarış. İşte bütün safkanlarımız Dubavi, Grand Sun çok daha cazipti. İkinci oldu. Koç Volkan yarım boy. Yani bu safkanlar Markiz, Elazığ Prensesi taraklama fotoya girdiler. Ben biraz daha azalttı son ayağa yazdım ama maalesef yine meydanlarda bulamadık ama önerdiğimiz safkanlar gerçekten fotoya taraklama girerek sizlere nedenli iyi çalıştığımızın göstergesidir ama bazı koşullarda da gerçekten şansın ve bahtın önemi gerçekten çok büyük arkadaşlar ama İzmir'de de çok başarılı olduğumuzu düşünüyorum ama olmadı diyelim. Evet. Yarınki yorumlarıma geçiyorum arkadaşlar. Ben sitemiz hakkında bilgiler verdim. Ufak tefek bilgi, nasıl hizmetler verildiğini anlattım. Yedili plase öneriyoruz sizlere. Dörtlü ganyan öneriyoruz. Her koşuya biz oyunlarımızı öneriyoruz ama sizler hedef yapmalısınız. Hangi koşuya, paranızı hangi koşuya harcayacağınıza sizler karar vermelisiniz. Özellikle kurguda biz hasbelkader bir tane kurgu öneriyoruz. Bunda bir art niyet aramayınız. İnanın altılıyı çözümlemesi kolaydır. Her ayağın 3, 4, 4 at arasında, 3 at arasında, 5 at arasında sizlere söyleyebiliriz ama iş bankoya geldiği zaman düşünün ki 8-9 tane at koşuyor veya 15 tane at koşuyor. Bir tanesine kalemi kırıyorsunuz ve bu at kazanacak diyorsunuz arkadaşlar. Bunun ne kadar zor bir şey olduğunu sizler de yani uzun zamandır altılı ganyan oynayan, siz değerli bizi takip eden vefakar oyuncular, üyelerimiz, bunların zaten farkındasınız. Gerçekten o bankoyu oturtmak zor bir mesele. Banko otursa başka ayaklardan yatabiliyoruz. Altılı ganyanın sihiri, büyüsü budur işte. Ne zaman tam olarak hangi atın geleceğini kimse bilemez. Öngörüde bulunabiliriz. Eldeki doneleri okuyup sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Atların bilgilerini veririz. Donelerini, derecelerini veririz. Gidişatı sizlere anlatmaya çalışırız. Bu at kaçak deriz, bu at sprinter deriz. Muhtemelen şöyle gelişecek deriz. Ve bunu bir öngörü bilgiler ışığında bir öngörüdür. Bunu unutmayınız arkadaşlar. Ve sizlere sadece verdiğimiz hizmetin çok önemli olduğunu, çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bir kez daha sizlerin takdir ve tasarrufuna bırakıyorum. Evet.
Yedili plase ayağından yorumlarıma başlıyorum arkadaşlar. Yedili plase ayağı gerçekten zorlu bir yedili plase ayağı. Birbirlerine çok yakın performanslı safkanlar var. Ben son 1500 yarışlarında birlikte start alıp yakın ara bitiren Victory Cat, Hot Chick ile Dark Power'la kardeş Küçük Yıldız'ı ayırıyorum. 11-4-7 öncelikli ama gerçekten bazen yedili plase ayağında 3-4 at 5 at koşar. Biz bir tane atı söyleriz ama bu koşu öyle bir koşu değil. Fazla at yazacaklara 3, 11, 9 ve 12 diyeceğim. Zaten bahis oyunu da var. Üçlü bahis var. Sıralı beşli bahis var. Onları bir daha vereyim. 11, 4, 7. Sonrasında 3, 10, 1, 9 ve 12 beşli bahis yapacak arkadaşlarımıza. Evet, altılı Ganyan'ın ilk ayağı handikap 14, 4 yaş taraflar 1500 kum. Gerçekten handikap puanları yakın. Performansları birbirlerine yakın. Zor bir koşu. Kesinlikle çok at yazmamız gerekir. İlsum, Kafkasım, Ertürker, Buz Kralı, Benisone gibi oldukça süratli safkanlar var. Ben son yarışını, Kocaeli pistteki son yarışını yapabilirse 10 numaralı Ertürker'in ilk şansı safkan olduğunu düşünüyorum. Sonrasında pisti seven Ünalan, Baba Özeser, Güçlü Jokey ile Abone, yine ilginç orijini ve cazip konumuyla Şanlıurfa'dan gelecek. Üçü bir arada öncelikli diyorum. 17, 5, 8, 11. Sonlara doğru çok banko adayımız olduğu için ilk iki ayağa özellikle çok dikkat edelim. Sonrasında 9, 2, 4. Evet, altılı Ganyan'ın ikinci ayağı bir satış koşusu. 4 yukarı İngilizlere ait 1500 mesafeli bir koşu. Koşuya baktığımızda handikap puanı olarak Balyeci Salih rakiplerinden çok öne çıkıyor. Bugün içinde Holosku gibi önde kaçan bir rakibi var ama ben onu en azından tavşan olarak önüne alıp kazanabileceğini düşünüyorum. Yine de ben satış koşularından her zaman çekinirim. Son anda bir yarıştan önce satılır, yarıştan çıkarılabilir, her şey olabilir ve mesafenin de biraz uzun olması, Balyeci Salih'in normalde 1200-1400 atıdır. Ama grup uygun olduğu için bu mesafede de kazanabilir. Dolayısıyla satış koşusunda at yazılabilir diye düşünüyorum. Efaristo, Demir Batur, Bilevus, Galyalılar diyorum. 2 bir adım önde, 3, 10, 9, 1. Çok sürprizde de sonlara doğru söyledim. Çok banko adayımız var. 7, 6, 4, 11'i de en azından cazip at yazacaklar ve beşli bahis oyunları için değerlendirebiliriz. Altılı Ganyan'ın 3. ayağına baktığımızda kısa vade 6, 4 yukarı İngilizler 1800 kum. Bu koşuya baktığımızda Extravagant geçen hafta cazip bankomuz yine satışa çıkarılmış 200 bin liraya. Burada bakın satış formu var. Evet, önde gidecek. Arkasına da Beyond Redemption ve Hodor takılacak. Yarış oldukça hızlı gidecek. Ben uzun aradan sonra piste çıkacak Charlatan ve Village Hoof'u bu gidişatta çok şanslı görüyorum. İkisinden birini kazanma ihtimali yüksek görüyorum. Beyond Redemption'ı da İstepnat olarak yani bir beyaz bayrak ayna bayrak yarışı yapabilir. Extravagant arkasında gidip düzlükte arttırabilir. Safkan'ın formu çok iyi ama 1 ve 6 daha önce. Sonrasında Beyond Redemption diyeceğim. Sağ solu belli olmaz atlar var. Ben Black Adler, Black Wasp yazan yazsın ama sıkıntıları sebebiyle ben başarılı olacaklarını düşünmüyorum. Altılı sıralamam bir daha vereyim. 6-1 önce 2 numarayla bana göre %90 oranında oyun kapanır. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı şartlı 5 4 yaş Araplar 2000 kum Çakmaktaşı ve Havza Aslanı. Çakmaktaşı son yarışında Derviş Bey gibi bir kaliteyi geçti ama pistte ilk kez çıkacak. Pistte çok tecrübeli olan Havza Aslanı da bence ona kalem kırılabilir ama ikisini ayıramıyorum. Çok sürpriz at yazacakları da 3 numaralı Tanır Bey'i bir ihtimal cazip at olarak yazılabilir ama ben Havza Aslanı'nı daha önde görüyorum. Sonrasında Çakmaktaşı. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı yine zor bir koşu. Bir bankomuzda son ayakta var. Koşuya baktığımızda Maiden 3 yaş İngilizlere ait 1700 mesafeli bir koşu. Aradan sonra 3 ayardan sonra bu pistte bir yarış görüp 3. olan öncelikle Epsilon diyeceğim bu safkan. Morland'ın kardeşi. Son altıncılığın beğendiğim 2 numaralı Jant Galop, yine annesi Dedem Kara'yla kardeş olan 5 numaralı Marigold bir yarış gören, gördüğü yarışta ben çok diri gördüğüm 6. olurken çok beğendiğim güçlü kanatlı 6 numaralı Mora, yine son 1500 derecesi 1.35 olan 11 numaralı Toriçem ve önde boş kalabilecek 8 numaralı Prenses Nazom. Bir arkası 2, 11, 6, 5 ve 8. Evet, Altılı Ganyan'ın son ayağı koşuya baktığımızda Akalp, Uzun Bey, Keleşan, bakalım başka, hatta Nehirinoğlu, Yol Kıran ve Forta Tek gibi kaçak safkanlar var. Ben bu gidişatta hep sürekli önerdiğim, sürekli aksilikler yaşayan Sancaktar'ın artık kazanabileceğini düşünüyorum ve günün kurgu bankosu olarak öneriyorum. Çünkü gidişatta çok lehine, bir tek gidişattan dolayı bir tek rakibi var. Oldukça kilo boşaltan Kaysbert yavrusu Köy Ağası Demir'i ilk rakibi olarak öneriyorum. Bahis oyunları içinde, fazla at yazacaklar içinde 10, 12, 3, 6 ve 8. Kurgumu da şöyle sizlere açıklıyorum ama kurgumu unutmayın arkadaşlar. Bu benim düşüncemdir. Sizler yorumlar ışığında kendi tuttuğunuz atlarla da kurgu deneyebilirsiniz. İşte bugün sizlere Bursa'yı çok kolay bir şekilde verdik ama bankomuzu yanlış seçtik. O da ikinci oldu. Unutmayınız, kurgu bankosu sizin tasarrufunuzdur, sizin hünerinizdir. Ben sancaklara kadar oyunu getirmeye uygun gördüm. İlk ayakta söylediğim gibi aradım, ikinci ayakta aradım. 10, 7, 5, 8, 11. Sağ taraftakilere dileyen yazabilir. İkinci ayak 2, 3, 10, 9, 1. Dilerseniz fazla da at yazabilirsiniz. 6, 1, 2, 3. ayağı kilitledim. 6, 1 adım önde. 2 numarayı alternatif bank olarak değerlendirebilirsiniz. Burada riske girmedim. 2-1 son ayak sancaklara getirdiğim için yine tabelada cazip safkanlarla, plase safkanlarla biraz at aradım. Bir arkası 2, 11, 6, 5 ve 8. Bu kurguyla istediğiniz gibi bütçelerinize göre Sizler farklı şekiller yapabilirsiniz. Farklı, farklı kuponlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, 2 gün sonra görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.